Arkadaşlar ben Evren Okuşluğ. Evet, Işık Hızıyla İngilizce dersimizin şu an on ikinci bölümündeyiz. Şimdi arkadaşlar derse başlamadan önce bir şey açıklığa kavuşturalım. Şimdi sosyal medya üzerinden gerek Instagram'dan gerekse YouTube'dan tarafıma bazı mesajlar gelmiş. Hocam dersin devamı gelecek mi ya da ne bileyim ne kadar olacak bu videolar falan diye. Şimdi arkadaşlar olay şu, ben e, bu bölüm bu bölümle birlikte toplamda yüz video yapmayı planlıyorum. Zaten bunun hazırlık aşamaları şu an sürüyor. Yani kafanızda bir şüphe kalmasın. Biz ne yapacağız? Sizi, size, size bir, bir sürü detaylı göstereceğiz. İngilizce nasıl öğretildiğini, daha doğrusu nasıl öğrenebileceğinizi, self-study şeklinde öğreneceğinizi göstereceğiz. Yani video devam edecek gibi kafanızda bir şüphe kalmasın. Biz daha sağlıklı nasıl video yapabiliriz diye uğraşıyoruz. Dolayısıyla bu konuda müsterih olun. Sizinle beraberim yani. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz son bölümde ne yapmıştık? Daha konusuna giriş yapmıştık ve dahanın da özellikle açıklamıştık. Demiştik İngilizce bir tane dahalık yok, dört tane dahalık var. Birinci grup dahalığınız neydi? Kısa sıfatlarınız, ağzınızdan bir kere çıkarmış olduğunuz sıfatlarınız için bir dahalık yapmıştık. Ne yapmıştık? Sıfatın sonuna E R takısı eklemiştik. İkinci grup dahalığınız vardı. Orada ne yapmıştık? Bu sefer tam tersi uzun sıfatlarınız, iki veya daha fazla heceli sıfatlarınız vardı. Onları daha yaparken ne yapmıştık? More ifadesini kullanmıştık. More'u ne yapmıştık? Sıfatın önüne getirmiştik. Üçüncü grup dahalığınız vardı. O da artık uzun veya kısa diye bir değerlendirmeye girmiyordu. Sonu Y ile biten sıfatlar diye bir grubumuz vardı. Ne yapmıştık orada da? Y harfini düşürerek yine sıfatın sonuna I E R takısı eklemiştik. Üçüncü grup dahalığınız olmuştu. Son grubumuzdaki dahalık vardı arkadaşlar. O da neydi? Düzensiz olarak yürütmüş olduğumuz dahalıklarda zaten bunların kendilerine ait bir dahalığı olduğu için onlar nelerdi? Good, değil mi? İyi sıfatı, bad, kötü sıfatı, little, az sıfatı ve far dediğimiz uzak sıfatı. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bununla alakalı örneği biraz arttırıyoruz. Diğer dersimizde ne yapacağız? Enli bölümlere giriş yapacağız. Evet, ilk örneğimizi alalım beraber arkadaşlar. Daha hızlı, daha hızlı bir bilgisayara, daha hızlı bir bilgisayara ihtiyaç duyuyoruz. Daha hızlı bir bilgisayara ihtiyaç duyuyoruz. Şimdi arkadaşlar bir kere şunu kesin netleyelim. Dahalık konusunu veya enli konusunun cümlenin yapısıyla bir alakası yok. Yani hareketli cümlede mi kullanılır, hareketsiz cümlede mi kullanılır diye bir tereddütünüz olmasın. Ve zamana bağlı değildir. Bak bu önemli. Yani geniş zamanda kullanılacak diye bir şey yok. Tüm zamanlarda sizi bu saate kadar dört tane zaman öğrendiniz. Dört tane zamanın hepsinde bunu kullanabilirsiniz. Yine klasik yöntem dışına çıkmıyorsunuz. Son kelimeye geldiniz. İhtiyaç duyuyoruz diye bir ifade var bakın. İhtiyaç duymak meselesi yani. Kim işte ihtiyaç duyuyor? Biz ihtiyaç duyuyoruz. Bakın kimi sorusu değil. Kim ihtiyaç duyuyor? Kimi dersen bu sefer nesneye vurursun, seni yanlış yere götürür cümle.
Biz ihtiyaç duyuyoruz. Ne zaman ihtiyaç duyuyoruz buna? Geniş manada ihtiyaç duyuyoruz. Demek ki cümle ne oldu? Geniş zamanda bir uygulama oldu. Peki ikinci sorum ne? Üçüncü sorum ne? Hareket var mı yok mu ifadesi. İhtiyaç duymaktan dolayı artık cümlem hareketli diye karar verebilirim. Dördüncü sorum, bulmuş olduğum özne tekil mi çoğul mu, ben mi sen mi? Biz ihtiyaç duyduğumuz için biz ifadesi çoğul özne grubuna girecek. Dolayısıyla ne oldu? Geniş zamanlı, hareketli taraflı, çoğul özneli ve ihtiyaç duymak pozitif bir ifade olduğu için anahtarınız ne oluyor? Direkt hareket bir anahtarını gündeme getiriyoruz. O zaman bakalım ne yapıyoruz şimdi? Özne, anahtar, nesne, yer, zaman beşlisini aynen sıraya koyuyoruz. Biz ihtiyaç duyuyoruz. We. Artı bana hareket bir getir diyor anahtar olarak. Burada nedir ihtiyaç duymak hareketi? Zaten kendisine ait bir tane fiili var. Yani ihtiyaç ve duymak diye iki tane fiil değil. Need zaten ihtiyaç duymak fiilidir. Hareket bir yani. We need, değil mi bakın boşluk bırakıyorum. Değil mi? Nesneye boşluk bırakıyordum. Cümle içerisinde zaman veya yer ifadesi var mı? Bakıyorum bugün, yarın falan bir zaman ifadesi yok. Peki yer ifadesi var mı? Yer ifadesi yok. O zaman geriye hangi kelimeler kaldı? Daha hızlı bir bilgisayar kaldı. Zaten need bir şeye ihtiyaç duymak demek. We need, neye ihtiyaç duyuyoruz? A'yi biliyorsunuz, burası önemli. E ifadesini her zaman tamlamanın en başına alıyoruz. Yani bir, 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 bir bilgisayar derken daha hızlı derken daha hızlı bir bilgisayar derken bir başa alıyorsunuz. Birliği ortaya çekmiyorsunuz yani. O zaman ne yapıyorum? We need a fast dersem ne olur? Hızlı olur. Bana ne lazım? Daha hızlı lazım. Daha'dan sonra kelime neymiş? Hızlı sıfatı, hızlı kelimesi. Hangi gruba giriyor fast? Birinci gruba giriyor. O zaman dahasını yapayım, ne olacak? Sonuna bir E R takısı komutum var. We need a faster. Şimdi bilgisayar diyeceğim. Computer dediğim zaman cümlemi sonlandırmış olurum. We need a faster computer. Formülü gördün mü? Bak daha yaptım. Daha'dan sonraki kelimeyi ölçtüm. O kelime hangi gruba girdi? X sıfat grubuna girdi. Kısalar. Dolayısıyla sonuna R takısını getirerek daha yapmış oldum. Evet arkadaşlar, ikinci cümleye bakalım şimdi. Benim son sınav notlarım daha kötüydü. Benim son sınav notlarım daha kötüydü. Bak son bölüme geldim yine. Kötüydü. Ne kötüydü? Cevap ver bak şimdi. Benim değil. Benim son sınav notlarım kötüydü. Demek ki upuzun bir tane özne grubumuz var. Aynı sıraya koyacağım. Peki ne zaman kötüydü? Cümle zaman zarfı yok.
Do'da neyi yakalıyorum? Geçmiş zaman did eki. Cümlem geçmiş zamanda. Hareket var mı yok mu? Kötü mek. Cümlem hareketsiz. Değil mi? Geçmiş zamana gittim. Hareketsiz. Peki benim sınav notlarım ifadesi. Notların olayı ne oluyor artık? Çoğul ifade olduğu için geçmiş zaman hareketsiz taraf değil mi? Çoğul özne. Dolayısıyla anahtarım ne oluyor? Were anahtarı oluyor. Kötü ifadesi mana olarak negatif ama yapı olarak olumlu bir cümle olduğu için were anahtarını tercih ediyorum. Al şimdi özneyi başa. Benim, my, şimdi son de, last, şimdi sınav de, exam, şimdi notlar de. Nedir not İngilizce'de? Mark. Bir de bana çoğul lazım bunun. Marks. Ne oldu? My last exam marks. Özneyi kullandım. Şimdi neyim var burada? Anahtarım var. Anahtarım neydi? Were. Değil mi? Were. Ne kaldı geriye? Daha ve kötü kaldı. Dahadan sonraki bölüme hemen bakıyorsun. Dahadan sonraki kelime ne? Bad dediğimiz kötü sıfatı. Peki bad hangi kategoriye giriyor dahalıkta? Son kategoriye giriyor. Yani düzensiz bir sıfat grubunda. Zaten kendine ait bir dahalığı vardı. Neydi bad'in kendine ait dahalığı? Worse dersem cümlemi tamamlamış olurum. Yani my last exam marks were worse. Anahtarınız ve dahalığınız. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza bakalım bir. Teknolojik ürünler son günlerde daha pahalı cümlesi. Teknolojik ürünler son günlerde daha pahalı. Son kelimeye geldim. Pahalı. Pahalı olan ne? Teknolojik ürünler. Değil mi? Teknolojik ürünler. Peki ne zaman pahalı bunlar? Son günlerde. Peki son günlerdenin neydi değer karşılığı İngilizce'de? Recently ifadesi. Peki recently biz hangi zamanda tercih ediyoruz arkadaşlar? Recent hatırlayın şöyle bir. Geniş zaman mı? Hayır. Geniş zaman değil. Nedir? Dünden bugüne zamanında biz buna değer katıyoruz. Günden, dünden bugüne zamanında. O zaman cümlem dünden bugüne zamanında. Teknolojik ürünler benim için çoğul bir ifade. Pahalı ifadesi nedir? Fiil olmadığı için, hareket olmadığı için have been ifadesini çok rahat kullanabilirim. O zaman ne yapıyorum? The technological, değil mi? Teknolojik. The technological. Şimdi ürünler diyeceğim. Nedir ürün İngilizce'de? Product. Bir de bana ürünler lazım. Products. Ne yaptım? Özneyi yaptım. The technology products. Şimdi ne yapacağım? Anahtarını koyacağım.
Have been, have been, değil mi? Şimdi ne lazım bana? Daha pahalı lazım. Daha pahalı. Pahalıya bakıyorum. Nedir pahalı karşılığı? Expensive ifadesi. Expensive nedir? Üçüncü grupta yer alıyor. Yani uzun sıfata yer aldığı için önüne bir tane more eki katmam lazım dahalık için. Have been more expensive diyorum. Geriye hangi kelimem kaldı? Zaten son günlerde ifadesi cümleyi ne yapıyor? Dünden, dünden bugüne zaman yaptığı için en sonuna ne yapıyorum? Bir tane recently ifadesi eklersem cümlemi tamamlamış olurum. The technological products have been, anahtarınız have been, more expensive recently ifadesi. Bir diğerine bakalım şimdi. Ben senden daha mantıklıyım. Geldim, mantıklıyım ifadesi. Mantıklı dediğimiz kelime nedir İngilizce'de? Logical dediğimiz. Logical, mantıklı demek. Peki ne zaman mantıklı? Ki kim mantıklı? Kim mantıklı? Ben diyor bak, mantıklıyım. Ben. Öznem ben. Peki ne zaman mantıklıyım? Geniş zamanda ben senden hep mantıklıyım. Cümlede hareket var mı? Mantıklamak. Hareket olmadı. Geniş zaman bir. Hareketsiz taraf iki. Ben öznesi üç ve olumlu ifade. Anahtarınız ne oldu? Tabii ki am anahtarı oldu. O zaman al şimdi özneyi başa. I. Şimdi anahtarını getir. Am. Ne kaldı geriye? Daha mantıklı diyeceğim önce. Daha mantıklı. Logical ifadesi neye uyuyor? Dikkat et bak şimdi buna. Neye uyuyor? Logical. Yani uzun bir sıfat. Yine bana ne lazım? Bir tane dahalık için more ifadesi lazım. I am more logical. Şimdi ne diyeceğim? Senden diyeceğim. Senden demem için ne lazım bana? Bir tane than takısı lazım. Aynı Türkçe gibi than takısı lazım. O zaman bir tane than diyorum. Ondan sonra seni ekliyorum. Than you. I am more logical than you. Ben senden daha mantıklıyım ifadesini bu şekilde yapmış olduk. Yani than zorunlu değil. Demek ki than ne zaman geliyormuş? Birinden, bir şeyden derken koyduğun ek. Yoksa bak diğerlerinin hiçbirisinde than kullanmadım. Niye? Çünkü başka bir nesneyle veya kişiyle kıyasım yoktu. Onun için yapmadım. Bir diğeri, onun sunumu daha Daha etkileyiciydi. Onun sunumu daha etkileyiciydi. Geliyorum buraya. Etkileyici olan neydi? Onun sunumu. Onun sunumu. Peki ne zaman etkileyiciydi? Önceden etkileyici. Geçmiş zaman. Peki hareket var mı yok mu? Etkileyicimek diye bir ifade yok. Bak etkilemeye takılma. Etkilemek başka bir fiildir. Onun sunumu bizi çok etkiledi deseydin orada hareket vardı etkilemekten dolayı. Ama burada yok. Çünkü bu kelime ne? Etkileyiciydi kelimesi. O zaman ne oldu? Geçmiş zaman. Hareketsiz taraf, tekil özne, anahtarın ne oldu bu sefer? Olumlu cümle was oldu. Al şimdi özneni başa. Onun diyelim. Ben her tercih ettim. Sen his tercih edebilirsin erkekler için. Her, şimdi sunum diyeceğim. Nedir sunum İngilizce'de? Presentation. Her presentation. Şimdi anahtarımı getiriyorum. Anahtarım neydi? Was. Şimdi ne yapıyorum? Daha etkileyici. Etkileyici kelimesi ne İngilizce'de? Impressive diyebiliriz. Bak impressive ne oldu? İkiden fazla heceye sahip. Dolayısıyla uzun bir sıfata girdiği için kategori üç yani yine. O zaman önüne bir tane more getiriyorum. More impressive dediğim zaman cümlemi tamamlamış olurum. Her presentation was more impressive. Onun sunumu daha etkileyiciydi yapmış olurum. Geçiyoruz diğer örneklere arkadaşlar. Tahtayı siliyorum hızlıca. Neymiş diğer örneğimiz? Senin yeni evin okula daha mı uzak ifadesi. Senin yeni evin okula daha mı uzak? Geldim sonra uzak. Uzak olan ne? Ne uzak? Senin yeni evin benim artık özne grubu. Peki ne zaman uzak? Geniş zamanda uzak. Hareket var mı? Uzakmak, hareket yok. Senin evin kaç tane? Bir tane. Yani anahtarın tekil anahtar. O zaman ne yapıyorum? Geniş zaman, hareketsiz taraf, tekil anahtar. Anahtarımı is olarak belirleyebilirim. Bir de bakıyorum ki cümlem soru cümlesi. O zaman benim nedir komutum? Is'i başa doğru çek diye, anahtarın önüne al diye bir komutum var. O zaman alıyorum başa. Is. Şimdi ne yapıyorum? Özneyi koyuyorum. Your New house. Senin yeni evin. Zaten anahtarını yaptım burada soru olduğu için. Şimdi ne kaldı geriye? Daha ifadesi kaldı. Daha uzak diyor. Peki benim uzak dediğim kelime ne İngilizce'de sıfat daha doğrusu? Far sıfatı. Hangi kategoriye giriyor? Kategori dört. Yani düzensiz sıfatların arasında yer alan bir sıfattır bu. Onun zaten kendiliğine ait bir dahalığı olduğu için ne yapacağım? Further diyeceğim. Çünkü far further'a dönüşüyordu. Is your new house further? Şimdi ne kaldı geriye? Okula kaldı. Ben buraya bir tane school diyorum. School. School dersem ne oldu? Okul oldu. Bana okula lazım ama değil mi? Okula. E A iki lazım yani. O zaman ne yapacağım? To school dersem cümleyi tamamlamış olurum. Is your new house further to school? Evin okula daha mı uzak ifadesini bu şekilde gerçekleştirmiş oldum. Bakalım diğer cümleme. Boks futboldan daha tehlikelidir. Ne daha tehlikelidir? Boks benim öznem. Ne zaman tehlikeli? Hep tehlikeli. Geniş zaman. Hareket var mı? Tehlike mek. Hareket yok. Ve tekil şahıs boks. Anahtarım ne oldu? Geniş zaman. Hareketsiz tekil. Anahtarım is yine. Dikkat et, is yine. Al şimdi özneyi başa. Box. Değil mi? Box. Şimdi anahtarını koy. Is. Şimdi ne yapacağım? Daha tehlikeli diyeceğim. Tehlikeli sıfat nedir İngilizce'de? Dangerous sıfatı. Bak yine uzun bir sıfat. Dangerous. Üç heceli bak, gördün mü? O zaman ne yapıyorum şimdi? Daha'yı koyarken üçüncü kategori önüne bir tane more getiriyorum. Box is more. Şimdi ne yapacağım? Dangerous diyeceğim. Dangerous. Daha tehlikeli. Şimdi ne lazım bana? Futboldan lazım. Bak yine gördün bir tane than'dan var. Than'dan. O zaman onu da ekle buraya. Than football dediğim zaman cümlemi tamamlamış olurum. Box is more dangerous than football ifadesi artık senin ne oldu? Daha ile beraber kazandırmış olduğun sıfat grubu oldu. Bir diğer örneğimiz eski ofisimin odaları daha genişti. Daha geniş olan neydi? Benim eski ofisimin odaları. Bu dikkat, burada bir tane gizli benimlik var. Benim eski ofisimin odaları daha genişti. O zaman ne yapıyorum? Eski odalarımın, eski ofisimin eski odaları deyip onu cümlenin başına alıyorum. Cümledeki hareket var mı? Gelişmek. Cümlede hareket yok. Eski ofisimin odaları çoğul ifade ve geçmiş zamanda olduğu için anahtar tercihim ne oluyor yine arkadaşlar? Were anahtar oluyor. Al şimdi özneyi başa. My. Şimdi eski de old. Bak dikkat, burada gizli benimlik var. Onun için koydum bunu buraya. Burada gizli benimlik var. Ben Türkçe'de bunu kullanmak zorunda değilim. My old. Şimdi office diyeceğim. Ofis bana yetti mi? Yetmedi. Niye yetmedi? Ofisimin lazım. Bir aitlik lazım yani. Offices dersem yapmış olurum. My old offices. Şimdi odaları diyeceğim. Rooms. Çoğullaştırıyorum onu. Zaten anahtarımı bulmuştum. Were. Şimdi ne yapıyorum? Daha'ya geldim. Daha, daha'dan sonra kelimeyi tahlil ediyorum. Geniş ifadesine bakıyorum. Açtım sözlüğü baktım. Wide ifadesi. Hangi gruba giriyor? Birinci gruba giriyor. Ağızdan bir sefer çıkarmış olduğum sıfat. O zaman ne yapıyorum? Sonuna bir tane E R ekleyerek tamamlıyorum. Zaten bunun sonu E ile bittiği için R koymam yeterli oldu. Yani my old offices rooms were wider. Evet arkadaşlar, bir diğer cümlemiz. O diğer öğrencilerden daha iyi değil. Daha iyi olmayan kim? O. Benim öznem. Peki ne zaman daha iyi değil? Yine bak son kelimeye bakıyorum. Her zaman daha iyi. Geniş zaman. Hareket var mı yok mu? Değil mi? Hareket yok. Peki öznem neydi? O. Yani tekil özne geniş zaman. Hareketsiz taraf tekil özne. Anahtarım ne oldu? Is anahtarı oldu. Bir değillik var burada. Olumsuzluk. Anahtarım ne oldu? Isn't anahtarı oldu. Al şimdi özneyi başa. She. Getir anahtarını. Isn't. Şimdi ne lazım bana? Daha iyi lazım. Dahadan sonra kelime bakıyorum. İyi. İyinin karşılığı İngilizce'de good ifadesi. Hangi kategoriye giriyor good? En alttaki dördüncü grupta. İyi, iyi sıfatına giriyor. Düzensiz bir sıfat yani. Dahası var zaten kendine ait. Onun dahalığı neydi good'un? Better ifadesiydi. She isn't better. Şimdi bak gördün mü? Diğer öğrencilerden diyor. Bana bir tane şimdi ne lazım? Than lazım. Than the hangi öğrenciler? Diğer öğrenciler diyeceğim şimdi. Than the other students dediğim zaman cümlemi tamamlamış olurum. She isn't better than the other students ifadesi bana ne yaptı? Burada daha iyi yaptırdı ve than ifadesiyle cümlemi tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, benden bugün bu kadar. Diğer dersimizde en konusuna giriş yapacağız. Kitaplarınızdan sayfa doksan beşe kadar gelebilirsiniz artık. Diğer dersten sonra da sayfa yüz on ikiye kadar onu takip edebilirsiniz. Ee, see you next lesson. Bye.